Final Yayınları Final Evinizde programını sunar.
Sevgili öğrenciler merhaba. Ben matematik öğretmeni Burhan Omrak. 8. sınıf derslerimizde genel soru çözümlerimize devam ediyoruz. İlk sorumuzda bir bayraklı koşu yarışında yarışacak ve aynı takımda olan 4 koşucu arasındaki mesafe birbirine eşittir diyor. Yani şekilde de görüldüğü gibi yarışmacılar arasındaki mesafe birbirine eşittir. Birinci yarışmacı başlama çizgisinde elindeki bayrak ile koşmaya başlayacak ve arkadaşına bayrağı verip koşuyu ona devredecektir. Bu şekilde koşu devam etmektedir. Sabit ve birbirine eşit hızla koşan yarışmacıların her birinin arasındaki mesafe kök 5 kilometredir. Ve her biri dakikada 400 metre koşmaktadır diyor. Yarış başladıktan sonra bayrak 3. yarışmacının elinde fakat 4. yarışmacıya ulaşmadığına göre yarışın başladığı andan itibaren geçen süre aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Zaten olabilir kelimesini gördüğümüz yerde bu sorunun birden çok cevabının olduğu, yalnız aşağıdaki seçeneklerden hangisinin doğru olduğunu araştıracağız. Baktığımızda soruda her birinin arasındaki mesafenin kök 5 kilometre olduğunu görüyoruz. Yani her biri arasında kök 5 kilometre uzaklık bulunmaktadır. Aynı şekilde dakikada da 400 metre koşmaktalardır. Birinci yarışmacı ikinciye, ikinci üçüncüye vermiş fakat bayrak dördüncünün eline ulaşmamıştır. Yani yarış başladıktan sonraki süre üçüncü yarışmacıyla dördüncü yarışmacının bayrakları değişim arasındaki süre olarak alabileceğimiz bir süreye karşılık geliyor. Öncelikle birinci ile üçüncü arasındaki uzaklığa baktığımızda iki tane kök 5'ten dolayı 2 kök 5, üçüncünün ise 3 kök 5 uzaklıkta olduğunu görüyoruz. Yani benim burada 2 kök 5 ile 3 kök 5 kilometre arasında bir mesafede bulunduklarını çıkarmış oluyorum.
İfadeleri yaklaşık olarak bulacak olursam, yaklaşık değerlerini bulacak olursam, kökün içerisine attığımda 2'nin karesi çarpı 5'ten kök 20 değerini görüyorum. Aynı şekilde 3'ü kökün içerisine attığımda 3'ün karesi çarpı 5'ten de kök 45 değerlerini buluyorum. Bunların yaklaşık olarak değerlerine baktığımızda kök 20'yi kök 25 ile kök 16 arasında ve kök 16'ya biraz daha yakın olduğundan yaklaşık olarak 4,4 kilometre olarak alabiliyorum. Yani benim burada alacağım ifade yaklaşık olarak 4,4 kilometredir. Kök 45'e baktığımda ise kök 45'i kök 49 ile kök 36 arasında ve kök 49'a daha yakın bir sayı olduğundan gerekli işlemleri yaptığım sonuçla yaklaşık olarak 6,7 bulabiliyorum. Yani sorumuzun ilk kısmında bayrak değişimleri sonucunda istenilen sürenin kilometre cinsinden 4,4 ile, ki bu 4,4 kilometre 4400 metreyi, 6,7 kilometrede 6700 metreyi vermektedir. Çünkü dakikada koştuğu mesafe metre cinsinden verilmiştir. Baktığımızda koşu olarak ilerlenen mesafenin 4400 metre ile 6700 metre arasında ve dakikada 400 metre olarak koşulduğunu biliyorsam, her iki ifadeyi de 400'e böldüğümde birinci ifadede süre olarak 11 dakika ile 6700'ü 400'e böldüğümde yaklaşık olarak 16 tam 10'da 7 gibi bir sayıya denk geliyor. 16 tam 10'da 7 gibi, yani 16 dakikadan fazla 17'ye yakın bir dakika arasındaki bir dakikanın benim için doğru cevap olacağını bulmuş oldum. Seçeneklerimize baktığımızda ise 9 dakika 42 saniye 11 dakikadan daha az bir süre. Yine 10 dakika 16 saniye 11 dakikadan daha az bir süre. 12 dakika 55 saniye ise 11 dakikayla yaklaşık 17 dakikaya yakın bir süre olan 16 ile 17 arasındaki bir değer olduğundan ve bu ikisinin arasında yer aldığı için 12 dakika 55 saniye doğru seçeneğim olur. Yine D seçeneğine de baktığımda 17 dakika 16 dakikadan daha fazla olduğu için doğru seçeneğim değildir. Yani aşağıdakilerden hangisi olabilir dediğinde C seçeneği benim için doğru olabilir. Bir başka sorumuzda ise kareköklü bir ifade sorumuz var. Bilgi olarak verdiği ilk durum A, B, C ve D tam sayı olmak üzere. A kök B ile C kök D'nin çarpımında katsayılar kendi arasında, köklü ifadeler kendi arasında çarpılmakta. Bölüm olarak da alındığında yine katsayılar kendi arasında, köklü ifadeler kendi arasında bölünerek ifadeler bulunmaktadır arkadaşlar. Yanda planı verilen ve otomobil bakımı yapılan iş yerinde kırmızı alanda otomobiller bekletilirken mavi alanda olan otomobiller ise bakım işlemi gerçekleştirmek için durmaktadır. Kırmızı renkli karesel bölgenin alanı 54 metrekaredir. Ve mavi renkli dikdörtgensel bölgeler birbirine eşittir diyor. Mavi dikdörtgensel bölgelerin her birinin alanı metrekare cinsinden tam kare bir doğal sayıya eşit ve mavi bölgelerin kısa kenarları kırmızı bölgenin bir kenarına eşit olduğuna göre bu iş yerinin alanı en az kaç metrekaredir diyor. Öncelikle benim kırmızı alan olarak belirttiğim ve 54 metrekareye karşılık gelen kesimin bir kenarını A olarak alırsam A kare 54 metrekare, yani A kök 54 ki bu da çarpanlarını ayırdığımda 3'ün karesi çarpı 6 yani 3 kök 6'ya karşılık gelmektedir. Bundan dolayı her bir kenarı 3 kök 6 olacak şekilde yazabiliyorum. Bunu yazdığım takdirde birbirine eş olan iki tane mavi alanında kısa kenarlarının 3 kök 6 olduğunu da bulmuş oluyorum. Yani mavi alanları gösterirsem her biri 3 kök 6 fakat uzun kenarları bilmiyorum. Sorumuzun dikkat çeken kısmında şunu söylüyorum. Mavi dikdörtgensel bölgelerin her birinin alanı metrekare cinsinden tam kare bir doğal sayıdır. Tam kare doğal sayılar neydi arkadaşlar? Bir doğal sayının karesi şeklinde yazılabilen sayılardı. Baktığımızda 3 kök 6 ile hangi sayıyı çarparsam bir doğal sayının karesi şeklinde yazılabilir diye bakacağız. Öncelikle kökten kurtarabilmek için kök 6 ifadesinin uzun kenarda yer alması gerekiyor. Yani 3 ve kök 6 ile kök 6'nın çarpımı olan kök 36 Alanın içerisinde yer alıyor. Ben bunu şimdiden 3 çarpı 6 olarak yazabilirim ki bu 3 ile 2'nin çarpımı olduğundan 3 çarpı 2 çarpı 3'ün bir daha çarptığında 3'ün karesi olacak. Yani benim burada alacağım sayı aynı zamanda 2'nin bir katı olmak zorunda ki ben 2'yi yazayım. Yalnız ben buraya 2 sayısını yazdığımda elde edilen sayı 3 çarpı 6 çarpı 2 olduğundan, yani 36 sayısına denk geldiğinden tam kare bir sayı oluyor. Fakat kısa kenarın 3 kök 6, uzun kenarın 2 kök 6 olmayacağını bildiğim için bu sefer herhangi bir katını alacağım. Bu katına bakarken de yine tam kare bir katını alacağım. En küçük tam kare olarak alacağım, birden büyük ama küçük olarak alacağım en küçük sayı 2. 2'nin karesini tam kareyi bozmamak adına buraya eklerim. Yani benim burada kısa kenarım 4 çarpı 2 çarpı kök 6 8 kök 6'ya eşit olur. 8 kök 6 ile 3 kök 6'nın çarpımı da 24 çarpı 6'dan 144 metre kareye karşılık gelir ki 144 de zaten 12'nin karesi, yani tam kare bir sayıydı. Şeklimize baktığımızda kırmızı alanı 54, mavi alanları da 144 metrekare olarak bulduğumdan 144 metrekare olarak bulduğumda toplam alanımı 144 artı 144 artı 54 olarak bulabilirim ki bu da 144 ile 144'ü topladığımda 288, 288 ile de 54'ü topladığımda 342 metrekareye karşılık gelmekte. Yani doğru seçeneğim C seçeneği olmaktadır. Bir diğer sorumuzda ise bir olasılık sorumuz var. 24 kişilik bir sınıfta yer alan öğrenciler 8. sınıf 1. dönem matematik konularından proje ödevi hazırlayacaklardır. Kemal öğretmen aşağıda belirtildiği konuların her birinden dörder tane yazılı olan kartları bir torbaya atıyor ve liste sırasıyla öğrencilerin birer kart çekmesi isteniliyor. Baktığımda konulara asal çarpanlar ve katlar, üslü sayılar, köklü, veri analiz, olasılık ve cebirsel konuları zaten bizim birinci dönem matematik konularımız olarak da dikkat çekiyor. Her birinden dörder tane olacağını biliyoruz.
Her birinden dörder tane olacak ve sırasıyla liste sırasıyla 1, 2, 3, 4, 8'e kadar öğrencilerin her biri konuları belirlemişlerdir. Her öğrenci çektiği kartta yazılı olan konu ile ilgili proje ödevi hazırlayacaktır. Listedeki ilk 8 öğrenci şekilde verilmiştir arkadaşlar. Birinci olarak Faruk olasılık konusunu çektiğine göre olasılık artık bir tane azalmış oldu. Aynı şekilde Derin üslü sayılardan, Nilgün asal çarpan ve katlardan, Merve yine asal çarpan ve katlardan, Gözde köklü ifadelerden, Nusret üslü ifadelerden, Deniz cebirsel ifadelerden ve Mine veri analiz konusundan ödev hazırlayacaktır. Öğrenci listesinde 9. sırada yer alan Gürhan'ın üslü ifadeler konusunda proje ödevi hazırlama ihtimali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Baktığımızda kalan ödevlerim benim bütün seçeneklerim olduğunu görüyorum. 8 öğrenci seçtiğine göre 24 kişiden 8 öğrenci seçtiğinde 16 öğrenci kalır. Seçtiği konunun üslü ifadeler olabilmesi için üslü ifadelerdeki kart kadar ihtimali vardır. Yani Gürhan'ın burada 2 bölü 16, 1 bölü 8 ihtimalle üslü ifadelerden konu hazırlama olasılığı mevcuttur. Doğru seçeneğimiz D 1 bölü 8'dir. Bir diğer sorumuzda ise bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir diyor. Atilla dizüstü bilgisayarında 107 dakikalık bir film izleyecektir. Filmin bir yerinde yemek için ara veren Atilla, filmi durdurduğunda filmin izlenen kısmı ile geriye kalan kısmını gösteren bölümde her iki sürenin de dakika ve saniye değerlerinin asal sayı olduğunu görüyor. Buna göre Atilla'nın filmi durdurduğunda izlenen kısmın dakika ve saniye değerleri aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Burada Atilla'nın izleyeceği dakika 107 dakikadır. 107 dakikayı dakika cinsinden aldığım gibi ben işlem kolaylığı olsun diye, çünkü olabilir sorusu ve aşağıdaki seçenekleri tek tek denemem gerekecek. 106 dakika 60 saniye, yani buradaki 1 dakikayı saniye cinsinden yazarsam en azından buradaki işlemleri yaparken daha kolay bir işlem sergileyeceğim. 106 dakika 60 saniyeden öncelikle A seçeneğine baktığımda 51 dakika 23 saniye olduğunu görüyorum. Çıkardığımda bakıyorum ki 37 saniye 55 dakika oluyor ki 55 asal bir sayı değildir. O yüzden A seçeneği olamaz. B seçeneğine baktığımızda 106 dakika 60 saniyeden bu sefer 53 dakika 11 saniyeyi çıkartıyorum. Yani 49 saniye 53 dakika oluyor ki burada da 49 ifadesi benim için asal bir sayı değil. Yani B seçeneğinde olma ihtimali yok. 106 dakika 60 saniyeden bu defa 59 dakika 23 saniye çıkardığımda 37 saniye ve 47 dakikanın olduğunu görüyorum ki burada 47 de 37 de asal sayı olduğu için C seçeneği doğrudur. Son olarak D'yi de irdelediğimizde 106 dakika 60 saniyeyi 61 dakika 11 saniyeden çıkardığımızda 49 saniye ve 45 dakikayı görüyorum. Bunlar da asal sayı olmadığı için yanlış olacaktır. Bundan dolayı da cevabımız C seçeneğidir. Bir diğer sorumuzda ise bir inşaat firması bir kenar uzunluğu 20 kök 2 metre olan kare şeklindeki 6 eş araziye bir kenar uzunluğu 15 kök 2 metre olan kare şeklinde villalar yapacaktır. 6 tane villanın dışında kalan kısımlar ise çimlendirilecektir. Çimlendirme işlemi için metrekaresine 10 TL maliyet oluşacağına göre bu inşaat firmasının çimlendirme için ödeyeceği ücret kaç liradır diyor. Sorumuza baktığımızda 6 birbirine eş arazide bir kenar uzunluğu 20 kök 2'dir. 20 kök 2 olarak verilen arazide toplam olarak alacağım alanlara bakarken her bir arazi için 20 kök 2'nin karesini aldığımda 400 çarpı 2 800 ifadesini bütün alan için, ev için ise 15 kök 2'nin karesinden dolayı 225 ile 2'nin çarpımı 450 ifadesini görüyorum. Burada her biri için 800 metrekarelik alan ayrıldığına göre 6 tane de 800 çarpı 6 yani 4800 metrekarelik alan lazımdır. Aynı şekilde buraya 450 metrekarelik evlerden yine 6 tane kullanacağı için 6 ile çarptığımda 30 dediğimizde 3, 24, 27 yani 2700 metrekare olduğunu görüyoruz. Geriye kalan kısım, yani her bir alanda yeşil olarak belirtilen alan çimlendirileceği için geriye kalan kısımda 2100 metrekarelik alan benim için toplam çimlendirilecek alandır. Sorumuza baktığımızda metrekaresi için 10 lira maliyet hesaplandığına göre 2100 metrekare için her bir metrekaresini 10 ile çarpmamız aynı zamanda 2100'ü de 10 ile çarpmamız anlamına geliyor. Burada 21.000 lira benim için bu işin çimlendirme maliyeti olmuş oluyor. Seçeneklerimize baktığımızda da B seçeneğinin 21.000 liraya karşılık geldiğini ve doğru seçenek olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.